Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani birkaç tane çark falan çevireceğiz. Ay, galiba ben de yani ben açamıyorum nedense. Ben de reklam, normal reklam çıkmıyor. O yüzden benim önüme bunlar çıkıyor. Neden bilmiyorum. Bir saat gibi böyle, ne bileyim. Çok sinir bozucu. Hello Kitty ha bu şeyde var ya. Elof'te var. Elof. Eloş. Elif yani. Bakalım ne çıkacak. No. Aha. Evet, kötü değil, kötü değil. Hiç yoktan iyidir. Bakın arkadaşlar, görün. Olmuyor. Böyle oluyor işte. Tek olan mı? Arkadaşlar 30 elmasım oldu. Garibanlığıma bakmayın. Hepsini harcadım. Niye harcadım derseniz benim bir arkadaşım var. Adı Zeynep. Binet okulundan. İşte onun bir parlak huysuz kedisi çalınmış. Onun için huysuz kedi çıkartmaya çalışırken hepsini <laughs> yanlışlıkla harcadım 95 elmasımı. <laughs> O yüzden. Ve çıkaramadık huysuz kedi. Yani yaygın ama nedense nasılsa da çıkaramadık. Yani anlamıyorum. Hadi 3, 2, 1. 200'e alabiliyorum şu rengi yine aslında. Şu Snow Deer'ı. Alsam ya. Oğlum çok tatlı. Tamam, bunu alıyorum. Neyse, açmaya devam edelim. Of oğlum ya. Ne kadar uzun sürüyor ya. Ha. Yemin ederim çok sinir bozucu. O kadar sinir bozucu ki inanamıyorum. Neyse Elif'cim, seninle biraz konuşalım Elif'cim. Şimdi Elif'cim, senin o videonu gördüm. Biraz sinirlendim demişsin. Kesinlikle inanılmaz sinirlenmemişsin. Şüpheli. Kız ulan sadece bir günlük gelmedim. Bir de aynı zamanda zaten o az önce bir video attım. Onda izlersin. Tamam mı? Neden gelmediğimin nedenini öğrenirsin. Şimdi söyleyemeyeceğim abi. Lan. Daha yeni bir şey fark ediyorum. Bu ne lan? Oğlum bug'a girmiş. Yemin ederim bug'a girmiş lan. Bu ne? Oğlum. Ya ne oluyor benim? Ay lan, siyah ekran. Neyse. Ayıcık çıktı ya oğlum, evime yerleştireceğim, dayanamıyorum.
Yemin ederim dayanamıyorum ya. Çok tatlı. Şimdi bunu en çok kızlar mı sever erkekler mi? Bence kızlar. Bu benim bir sürü eşyam varmış lan. Daha yeni fark ediyorum. Ben şey yapabilirim aslında böyle. Ne desem. Aslında ben galiba yemek masası falan yapacağım ya. Aa, dur. Dur. Şunu bir çıkartayım. Bir dakika şunu da. Tamam dur. Tam şurada dur. Sen şimdilik şurada dur. Uf abi ya, neden bu yukarı çıkıp duruyor? Neyse böyle koyayım, daha güzel oldu. Dur. Bende Christmas masası yok. Yani var da sadece bir tane. Onu da salon için kullanacağım. Ne koysam, ne koysam, ne koysam. Mutfak eşyası yok. Onda da yoktur. Bunda vardır kesin. Bunda birkaç tane vardır. Dondurmalı olan nereye koydum ama? Yok, dondurmalı yok abi. Heh, dur. Neyse şunlardan koyayım bir tekrardan. Şimdi bu kızlar için de. Başka? Ha dur, bu da erkekler için. <laughs> Oğlum erkekler video oyunu sever ya. Ondan. Bir dakika, bir şey yere koymuş muyum diye. Aa, hayır. Kendi odama girdim lan. Hı. Bir bakayım. Şey koy, ters mi koydum acaba? Dur. Ha, ters koymuşum. Şu kırmızılı yer oraya gelecek, tamam dur. Değiştireyim yanını. Hı. Oldu, süper. Kimi tekrardan deneyeyim. Heh, mis gibi oldu. Şunu alayım ya abi. Bunu çok seviyorum ben. Dur seni şey yapayım. İsmini nedense yükseklik korkuya koydum lan. <laughs> Rakun'un ismini arkadaşımla konuşurken yükseklik korku koydum. Arkadaşlar ev turu atayım o zaman size. Burada bir tane şey var. Tabii ki de ben fotoğraf atamıyorum. Bakın göstereyim nedenini. Böyle koyayım mesela. Bakın. Yukarıda çıkıyor. O yüzden olmuyor. Aa, lan bu niye büyümedi? Dur. Neyse daha sonra oda turu yapar. Lan bunların burada ne işi var? Daha yeni fark ediyorum. Buradan hemen bir tane hediye alayım. Aa, lan ne yapıyorduk ha? Kutu açıyorduk.
Olmayacak. Bir kere daha yapıyorum. Oho! Kuromi! Aa, çok tatlı. Yemin ederim çok tatlı. Aa, erkeğin yüzüne bak, tipini yerim sen. Seni de tipini yerim. Oğlum Kuromi, Punky Unicorn, gülme emojisi. Gülme zaten bende var. Neyse evi. Oha. Neyse. Yavrum çok tatlı. Oğlum yuh lan, bu kadar altın vermesi ve elmas vermesi mümkün değil. Yuh. Oha, admin böyle bir şey izin. 510 TL. Yuh lan. Oha. Yuh, ben bunu Elif bile alamaz. Yuh. Ve o masa çıktı. Arkadaşlar ya, o oğlum ya. Hiç şaşırtıcı değil yemin ederim. Ama az önce şaşırdım. Ya oğlum bu bug ne? Anlamıyorum. 43 TL diyor bir de. Oğlum bu bug ne anlamıyorum. Bug bildiğin. Oğlum ya. Çok sinir bozucu. Hayır, 240 kurabiyem kaldı. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Evet, çok kötü. Alıyoruz. Alamıyoruz. Alamıyoruz abi. Alamıyoruz. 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 Bir de Elif'in videosunda gösterdiği şeyler, gösterdiği böyle videolar bu yani dünkü videolar değil. Onlara bir önceki gün atmıştım ve yani bugün sadece yani bugün başka bir yerde yani o dünkü attığım videolardı diye hatırlıyorum. Ama bugün mü attım, dün mü attım onu tam hatırlamıyorum yani. Evet yani tek diyeceğim şey bu. Benim ne dediğimi bile bilmiyorum yani. Arkadaşlar teşekkürler babaanne. Açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Uuu, bir tane renge. Heh, bitti tamam. Ben o zaman evime yerleştireyim kankalar. Agalar.
Christmas. Şimdi hediye kutularını şuraya koyayım. Canım istiyor. İyi, oha. Oha, bu ne lan? Ah le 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 ah le las. Ah le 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 ah le las. Ah le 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 ah le las. Oğlum bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aha dur. Arkadaşlar. Hayır. Hayır hayır hayır, kaldı neyse. Bunu şimdilik şuraya koyayım. Çünkü bunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, şeylerim dolmuş. Ben bunları hemen birkaç tanesini silip geliyorum. Bay bay. İyi günler dilerim.